Hiçbir peygambere dil uzatılmaz. Sual. Bazı Avrupa ülkelerinde Resulullah Efendimiz'e hakaret maksadıyla karikatür vesaire yapılınca tepki amacıyla Hazreti İsa'ya dil uzatmaya başlandı. Peygamberlere nasıl dil uzatılır? Cevap. Peygamber Efendimiz'e dil uzatılması, ardından Hazreti İsa'ya dil uzatılması, din düşmanlarının bir oyunudur. Müslümanlar bu tuzağa düşmemeli. Din düşmanlarının kendileri zaten hiçbir peygambere inanmıyorlar. Bir peygambere tanrı veya tanrının oğlu demek, ona inanmak demek değildir. Yani onlar için değişen bir şey yok. Kafir tekrar kafir olmaz. Ama bir Müslüman herhangi bir peygambere dil uzatamaz. Bütün peygamberler Müslümandı. Hepsine inanmak, hepsini sevmek imanımızın şartlarındandır. Hepsi bizim peygamberimizdir. İmanın dördüncü şartı, peygamberlere imandır. Amentü'deki ve rusulihi kelimesi, Allahü Teala'nın peygamberlerine iman etmeyi bildirmektedir. Peygamberlerin ilki Adem aleyhisselam ve sonuncusu bizim peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir bu ikisinin arasında çok peygamber gelmiş ve geçmiştir. Sayıları belli değildir. 124 binden çok oldukları bildirilmiştir. Peygamberlere iman etmek, aralarında hiçbir fark görmeyerek, hepsinin Allahü Teala tarafından seçilmiş, sadık, doğru sözlü olduklarına inanmak demektir. Onlardan birine inanmayan, hiçbirine inanmamış olur. Allahü Teala İlk insan ve ilk peygamber olan Adem aleyhisselamdan beri, her bin senede din sahibi yeni bir peygamber vasıtasıyla insanlara dinler göndermiştir. Bunlar vasıtasıyla insanların dünyada rahat ve huzur içinde yaşamaları ve ahirette de sonsuz saadete kavuşmaları yolunu bildirmiştir. Kendileriyle yeni bir din gönderilen peygamberlere Resul denir. Resullerin büyüklerine ölü lazım peygamberler denir. Bunlar Adem, Nuh, İbrahim, Musa, İsa ve Muhammed aleyhi ve vesselamdır. Adem aleyhisselamdan son peygamber Muhammed aleyhisselama kadar bütün peygamberler hep aynı imanı bildirmiş, ümmetlerinden aynı şeylere iman etmelerini istemişlerdir. Yahudiler Musa aleyhisselama inanıp İsa aleyhisselama ve Muhammed aleyhisselama inanmazlar. Hristiyanlar, İsa aleyhisselama inanıp, Muhammed aleyhisselama inanmazlar. Müslümanlarsa bütün peygamberlere inanırlar. Peygamberlerden herhangi birini inkar veya herhangi birine hakaret etmek küfürdür. Yani böyle yapan kafir olur. Allahü Teala'nın var ve bir olduğunu bildiren ilahi dinlerin hepsi, insanlar bozmadan önce amele ait hükümler hariç, inanılacak şeyler de hepsi aynıydı. Bütün peygamberler Müslümandı. Mesela Yahudi ve Hristiyanların bizim peygamberimiz dedikleri nebiler için, Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve torunları Müslümandır. Onların Yahudi veya Hristiyan olduğunu söyleyenlere de ki, siz mi iyi bilirsiniz yoksa Allah mı? Allah'ın bildirdiğini gizleyenden daha zalim kim olabilir? Bekara Suresi 140. Ayeti